Böyle tanımayan Karslılar için kısaca
Ben Karsniyalıyım Özbeöz.
evet. Şimdi
Kimlerdenim lan? Asakargil'den.
Sakalgil'den.
Yusuf derler.
evet. Ne, yani Karslı'da da çok göremedik sizi. Nerelerdeydiniz? Ne yapardınız?
Ben Almanya'da, otuz sene Almanya'da kaldım. kırk senedir köyden ayrılmışım.
Evet.
Askerliğini Kore'de yap.
Ha, Kore'de askerlik yap.
Hayatını Almanya'da geçirdi.
Ha.
İşte benim ömrüm hep dışarıda geçmiştir.
Evet.
Köyümü de çok seviyorum, insanları da seviyorum.
Evet.
Fakat şimdi köye gittim mi hava değişiyor bana yani artık o hava ağır geliyor bana. Yani hastalanıyorum, rahatsız oluyorum.
Evet, evet. Ardanuç'a yerleştiniz.
Ar Ankara'da oturuyorum, Ardahan'a Arda, Ardanuç'a tur, Ardanuç'a turist geliyorum.
Evet. Ankara'da. <laughs> Merhaba abi. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. He.
İki aylığına, üç aylığına.
Evet.
Ha babanı ağlattım sebep de şu.
Evet.
Onu sıka. Yani eskisini söyleyeyim ki sıka.
Evet, evet.
<laughs> Oğlum diyor, bizim kimse, biz beş on tane çocuk gibi sıka yapacağız.
Nazlıydı, bir taneydi ya.
He.
He.
Onu gelirdim, sıkasını çalardım, sivrilir gene götürür koyardı.
He, evet.
O da bakardı ki sıka yok, başlardı ağlamaya. Halbuki götürüyor gene yerine.
Getiriyorsun.
Rahmetli nenen de yani onun annesi de. Valla oğul bu da çocuğu işte getiriyor, götürüyor, biniyor, bu da binsin.
Nigar nene, evet. Evet.
Allah'ım ya, nasıl ya böyle.
Evet.
Eee, derdi.
Evet, evet.
Yani hayatımız öyle geçmiştir.
Evet.
Hiç kavga etmemişiz. Hiç, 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 hiç.
Evet, evet. Evet.
Yani el körü dediğimiz birbirimize yok hayatta.
Evet, evet.
Aslında ve akrabada.
Evet, tabii.
Onun babasının annesi bizden.
Evet, evet, biliyorum.
Anladın? Özbeöz yani.
Ee, Ankara'da nasıl zaman geçiyor ee, Yusuf amca? Ne ediyorsun?
Ankara'da Ankara'da hiçbir şey yok.
Ne yapıyorsun? Yani, bulmak isteyen Karslılar nerede bulurlar? Nerelere takılıyorsun? Ne yap?
Hiçbir tane Karsniyeli görmem Ankara'da.
He.
Hepsi dağınık, uzak.
Uzak uzak diyorsun. Seninki hangi semtte?
He. Ben şeyde Mamak'ta kalıyorum.
Mamak'tasın. He.
Benim işte birkaç tane Ardahanlılar var.
Hmm. Evet.
Çorum, Yozgat. Ben gurbette alışkın ya.
Ora alışkınız diyorsun. Evet.
Bana yani zorlamıyor.
Evet, evet.
Tabii Karsniyeli Artvin olsa daha iyi olacak ama yok tabii.
Daha iyi tabii. Evet, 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 evet.
Var birkaç tane. Onlar çalışıyorlar yani.
Evet.
Pek göremezdik, görüyorsak da az.
Evet.
Onlarla yürüyüş yaparım.
Emeklilik devam ediyor.
Emeklilik devam eder.
Devam ediyor. Evet, evet, evet.
Onlar benim ayağımı oyarlar, vatandaşlar.
Evet, evet.
Ben tansiyon var ya, yüksek tansiyon, hem küçüğü hem büyüğü yüksek.
Evet, geçmiş olsun. Sağ ol. Oldu.
Hızlı yürüyemiyorum. Yürüdüm mü iş karışıyor.
Evet.
Evet.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Küçük Emin sen e, babamdan Emin Akpınar'la yaş durumun nasıl? Küçük müydün sen ondan?
Yaş durumumuz arada belki de bir yaş iki yaş farkımız
Rahmetlidir.
Acaba,
olabilirdi.
He,
acaba,
Fakat çocukluğumuz hep beraber geçmiş.
arkadaş sayılırız yani diyorsun. Beraber geçmiş.
acaba şey var mı?
Evet. Var mı aklına gelen böyle o sıka meselesi gibi bir şey?
Vallahi aklıma gelen
Şöyle yaptık, böyle bir şakalaşırdık falan öyle bir şey.
gezerdik. O ahorlarda gizli kuku oynardık.
He.
Beraber gezerdik. Sonra bizim hiç ayrı gayrımız yoktu. Ben o kadar halamı severdim ki benim anam hastalandı çocuk zamanımda, ben anama çok düşkün idim. Aklım o kadar kesiyordu ki ola anam olursa halam var, ana var. Bak bu da kalbime geçiyordu.
Evet, evet. O, o kadar samimiydik diyorsun.
O kadar samimiydik, çok tatlı tatlı geçinirdik.
Nigar kız, Nigar birini.
Evet, evet.
Ben de bibi
Çok
Tanıyorsun.
çağırırdım ha.
evet. Oldu. Ha.
Ne mi?
Yusuf var idi, Ahmet dayının oğlu, o da bizim emsalimiz idi.
Evet.
O biraz daha bizden nazlıydı, yetim idi.
Köyden geldik de. Evet.
O bir çift ayakkabı giyerdi. O ayakkabılarına biz onu kıskanırdık.
<laughs>
Sir verirdi akşama kadar işte böyle gün gelir geçerdi çocuk devremizde.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.